Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere tel şehriyeli bulgur pilavı yapacağım. Tencereme 1,5 kaşık sıvı yağ alacağım. Bir kaşık tereyağı. Bunları iyice eriteceğim. Şimdi eritilmiş yağa bir çay bardağı tel şehriye ekleyeceğim. Şehriyemin rengi pembeleşene kadar kavuracağım. Şehriyemizin rengi ne kadar pembe olursa pilavımız o kadar güzel geliyor. Evet arkadaşlar, bir su bardağı bulguru iyice yıkadım. Yaklaşık 5 dakika bunu da kavuracağım. Evet arkadaşlar, üstüne 3 su bardağı tavuk su ekledim. Yeterince tuz. Bundan sonra kapağını kapatacağız. Kısık ateşe bırakacağız. Evet arkadaşlar, pilavım suyunu çekti. Gayet güzel tane tane bir bulgur pilavı. Şimdi sunuma alacağım. Evet arkadaşlar, herkese afiyet olsun.